Evet, herkes hoş geldi arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra beraberiz abi. Ee, ne yapalım? Belki bir mekanik yapabiliriz beraber. Şöyle bir gidelim abi. Lan şu adam yolda mı kalmıştı? Yolda mı kaldı? Bu adam yolda kalmıştı. Adam cama çıkmış zaten. Yolda mı kaldın? Tatlım. Lan dur, mekanik yerine şey yapalım ha. Ee, gasp yapalım abi, gasp. Aynen, silahımız zaten yanımızda abi. Ee, gasp yapalım. Dur şimdi gasp planı yapacağım. Şöyle aracı kilitleyeyim. Evet. Şöyle bir tanışıyormuş gibi falan yapalım. Kilisenin orada bunu cukkalayacağım. Evet arkadaşlar, orada bir anasını satayım bilgisayar kafayı yedi ya. Bir kapattı açtı tekrar, neyse adamın Allah'tan bizim arabayı cukkalamamış. Ee, evet tatlım, adın neydi? Adamın adını sormuştuk. Bir de şu ben bir sesi bir kısmam lazım ya. Bir çevre sesi biraz açık kalmış he. Ee, adını falan soralım. Ulan adamı anlayacak gibi ha. Ridley, Ridley'miş. Hmm, biraz biraz gezelim. Şöyle şöyle bir emotimizi verelim abi. Ee, adam kaçmasın. Değil mi? Hadi bakalım, ilk defa gaspa gideceğiz. Ee, tatlım. Şimdi sesini. Eh şöyle. Şu oğlum cam falan açık lan. Dur şu camı falan bir kapatalım ama. Sesini çıkarırsan kafana mermiyi basarım.
Ee, üstünde neler var? Bakalım. Tatlım. Evet abi, gasp, ilk defa gasp videosu geliyor. Mekanik diye başladık. Ee, bakalım ilk defa gasp yapacağım arkadaşlar. Ee, bir şey yok diyor. Ee, şimdi yavaşça şunun üstünü bir arayalım şöyle. Bir üst, üstünü bir arayalım. Bakalım. Ee, tek tek eliyle kızın kafasını, diğer eliyle de kızın üstünü ara. Evet bakalım. Şöyle bir üstünü arama isteği gönderelim abi. Üstünü ara dört yüz yirmi yedi. Ala on dolar varmış lan. Şey on bin dolar var. Gerçi on beş bin dolar e, limiti vardı. İyi, on bin dolar da öyle e, çıkar. Bakalım. Cüzdanını tatlım. Evet abi, şöyle şehirden uzağa sürdüm bir de. E, kimse de yok. Tam böyle çakallık mekanı. Aynen öyle. Şöyle şöyle şu taraflara doğru yavaş yavaş gelelim. Evet. Ee, evet. Cüzdanı alır. İçindeki cebine doğru. Şunu gasp edelim hemen şöyle. dört yüz yirmi yedi. Hadi bakalım. Ee, hadi lan kabul et. Silahlar. Evet arkadaşlar, gasp ettik adamı. Lan garibanın parasını da almak zor yani, üzücü oldu ya. Video için aldık anasını satayım da. Neyse. Ee, güzel para. Ben seni bırakayım. Tekrardan bırakalım da adamı şimdi. on bin dolarla şuralarda bırakmayak, adama ayıp olmasın. İyi, adam on bin dolarını aldık arkadaşlar. Ee, çok hain oynadık ya bugün. Harbiden hain oynadık ya. Ufak bir F P S düşüşleri var. Ee, Evet, e, yavaşça silahımızı da çektik arkadaşlar kafasından. Korkma, para lazımdı sadece. Evet, şuradan hemen e, bunu tırcılığa doğru bırakalım. Tırcılık şuradan mıydı lan? Neredeydi? Lan şuradaydı herhalde. Unutmuşuz lan yerleri falan da. Oğlum burası tırcılık mıydı lan? Ee, şuradan gideceğim dur. Ee, şuradan gideceğiz abi, aynen öyle. Lan oğlum tırcılık zaten mesleklerle alakamız olmadığı için anasını satayım. Şuradan bir süreyim de şu. Şu kızı bari. Lan bura tren yolu. Aynen aynen. Şuradan. Eh, şöyle. Hacı abi. Allah. Evet abi, gasp işlemi başarıyla tamamlandı. Buradan hemen kaçmamız lazım. Adamın paraları da çaldık, cukkaladık. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın. Y T Tayland'dan da referans istiyorum. Hadi bakayım.